Sevgili çocuklar merhaba. Yine yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü konumuz zamirlerin devamı olan belgisiz zamirler. Şimdi biz hatırlarsanız önceki videolarda zamirleri iki ana gruba ayırmıştık. Sözcük halindeki ve ek halindeki zamirler. Sadece sözcük halindeki zamirleri şimdilik inceleyeceğimizi konuşmuştuk. Birincisi neydi? Kişi zamirleri, ikincisi işaret zamirleri ve üçüncü olarak bugün de belgisiz zamirler konusunu işleyeceğiz. Şimdi çocuklar belgisiz zamirler konusunda ilk olarak bu zamiri tekrardan bir zamiri hatırlayalım. Neydi zamirler? İsmin yerine kullanılan sözcükleri değil mi? Bu genel olarak zamirlerin tanımıydı. Şimdi burada bakacağımız şu. Belgisiz zamirlerde kullanılan kelime hangi ismin yerine geçtiği belli mi? Buna bakmamız gerekir. Yani mesela Ahmet'in yerine mi geçmiş? Hani ilk örnekleri hatırlayın. Mesela diyorum ki Mustafa sokağa çıktı. Mustafa'yı çıkarıyordum. Yerine ne diyordum? O sokağa çıktı. Ne oluyordu? Burada bir kişi zamiri kullanıyordum. Veya işte Hülya sabah kahvaltısını yaptı. Ne diyordum? Hülya'yı çıkarıyordum. O sabah kahvaltısını yaptı diye kullanıyordum. Peki burada kullandığım kelimeler acaba hangi ismin yerine geçtiği belli mi diye düşünüyorum. Ve bunun cevabı tabii ki belli değil. Bu şekilde bu sözcüklerin belgisiz zamir olduğuna karar veriyorum. Hangileri bu sözcükler? Yani hangi sözcükler bu gruba giriyor? Bazı örnekler var burada. Mesela bazıları, herkes, kimse, şey, ki şeyi günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Kimisi, birisi, biri, çoğu, hiçbiri, başkası, birçoğu, başkaları. Hatırlayın diğer zamir türlerinde de olduğu gibi aslında günlük hayatımızda birçok zamiri kullanıyoruz ama gruplamasını tam olarak yapamıyordunuz bugüne kadar. Bundan sonra daha rahat yapacağınızı düşünüyorum. Şimdi ne dedik? Hangi ismin yerine geçtiği belli değil. Buna örnek verelim. Mesela diyelim ki herkes dün sokağa çıkmış. Hangi herkes? Mesela Ali'lerin ailesi mi? Ya da sadece çocuklar mı çıkmış? Veya işte bir grup öğrenci mesela çıkmış. Herkesin kim olduğunu bilmiyorum. Mesela diyorum ki buzluktaki ya da buzdolabındaki şeyler bozulmuş. Burada bir mesela yemekten bahsediyor olabilir, bir pastadan olabilir değil mi? Ama ne olduğunu tam olarak bilebiliyor muyum? Hayır. Tam olarak belli, hangi ismin yerine geçtiği belli değil. Mesela diyorum ki kimisi çok güzel keman çalıyor. Hangi kimisi? Yani kimler? Mesela sanat okuluna giden öğrenciler mi örneğin? Kimisi çok güzel keman çalıyor derken orada da tam olarak hangi ismin yerine geçtiğini bilmiyorum. Diyorum ki çoğu spor yapmayı sevmiyor. Hangi çoğu? Kimden bahsediyorum? Yine belli değil. Mesela diyorum ki hiçbiri ödevini yapmamış. Hangi hiçbiri ödevini yapmamış? Yine burada bilemiyorum. Şimdi bir de cümle içinde geçtiği hallere bakalım. Mesela burada birinci örneğim diyorum ki sınıfta kimsenin geldiğini, sınıfa kimsenin geldiğini görmedim. Burada kim oluyor? Belgisiz zamir tabii ki kimse. Bakın kimsenin geldiğini görmedim. Mesela 3 kişi mi 5 kişi mi bütün sınıfı bahsetmiyor. Hangi ismin yerine geçtiğini bilemiyorum. O zaman bu nedir? Bir belgisiz zamir diyorum. Şöyle bu defalık açık yazalım, sonra kısaltalım. İkinci cümleme bakıyorum. Şu birinci cümlem şöyle ayırayım. Herkes çikolatayı sever. Herkes. Hangi herkes? Yani kadınlar, erkekler, çocuklar, bütün toplamlar, Japonlar, Türkler, kimler? Hangi herkes? Herkes dediğim zaman bu da bir belgisiz zamir oluyor. Diğer cümleye bakalım. Hepsi yardım için toplandı. Şimdi hepsi yardım için toplandı derken iki anlamda aslında çıkabilir burada. Mesela şu anda da biliyorsunuz yaşadığımız bir zorlu süreç var ve birçok insan, birçok kurum, devletimiz yardım topluyor mesela. Hepsi yardım için toplandı derken mesela yiyecekler mi, kıyafetler mi, ilaç mı, nedir yardım için toplanan? Bunu bilmiyorum. Aynı zamanda hepsi yardım için toplandı derken mesela bir grup insandan da aslında bahsediyor olabilir. Ne olduğunu bilemiyorum. Demek ki bu da bir belgisiz zamirdir. Son olarak bu cümleye bakalım. Masadaki şeye dokunma. Masadaki şey ne olabilir? Birçok şey olabilir değil mi? Cam bir kavanoz olabilir. İşte bozulmaması gereken bir pasta olabilir. Ya da kırılacak bir başka eşya olabilir. Veya değer verilen bir şey. Ama bilemiyorum ne olduğunu. Masadaki şeye dokunma dediğim zaman bu da bir belgisiz zamir oluyor. Şimdi bunu bir toparlayalım. Yine daha sonra soru zamirlerini de verip hepsiyle ikisiyle ilgili örnekler vereceğim ama ne dedik? Başlıca olan zamirlerimiz bazı, bazıları, herkes, kimse, şey, kimisi, birisi, çoğu, birçoğu, hiçbiri. Bunların hepsi belgisiz zamir olarak kullanılıyor. Ne demiştik belgisiz zamirin bunun olduğunu anlamak için neyi sormalıydık kendimize? Hangi ismin yerine geçtiği belli mi, değil mi? Eğer hangi ismin yerine geçtiği belli değilse bu zamir türüne belgisiz zamirler diyorum. Örnekleri verdiğimizde de gördüğünüz gibi kişi de olabilir, bir varlık ismi de olabilir. Neyin yerine geçtiğini bilmiyorsam belgisiz zamir diye yazıyorum. Şimdi bir dipnotçuk yine hatırlatmak istiyorum. Bundan sonraki konumuz sıfatlar diye yine söylemiştik. Zamirler biliyorsunuz çekim ekleri alabilirdi. Burada gördüğünüz gibi çekim eki alan mesela şey, şeye, şeyde, şeyden diye de burada da yine ismin haleklerini aynı isimler gibi taklit ederek alabiliyorlar. Bunu kaçırmayalım. Halbuki bunlar sıfat olsaydı ek alamazlardı. O zaman da bunu buradan da ayırabilirdik. Şimdi belgisiz zamirler şimdilik tamam diye düşünüyorum. Bunları yine dediğim gibi bir kağıda daha sonra not edin lütfen. Tekrarlayın. Parça veya paragraflar içinde de yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bunları siliyorum. Dördüncüsü son olarak soru zamirlerine geçelim. Evet, soru zamirlerini yazdım çocuklar. Şimdi soru zamirleri bizim sözcük halindeki dördüncü zamir türümüz.
Hemen bakalım. Zaten soru kelimesinden de bir soru kelimesinin geleceğini, cümlede soru kelimelerinin geçeceğini anladığınızı düşünüyorum. En baştaki soru zamirlerimiz ne ve kim? Bunlar biliyorsunuz zamirler haleklerini alabilirdi. O yüzden ne, neyi, neye, neyde, neyden diyebilirim. Kim, kimi, kime, kimde, kimden diyebilirim. Aynı şekilde nerede, hangisi, kimden, kaçı, hangisinden, neresinden gibi zamir türleri başlıca bizim soru zamirlerimiz. Şimdi soru zamirlerinde de şuna dikkat edeceğiz çocuklar. İsmin yerini soru yoluyla alabiliyor mu? Ne demek istedim? Bununla şunu demek istedim. Yani bir cümle, bir soru cümlesi geçtiği zaman oradaki soru kelimesine bir cevap verebiliyorsam bir isimle veya bir zamirle cevap verebiliyorsam her ikisi de olur. O zaman bu soru zamiri demek olur. Bunu örnekle daha iyi açıklayalım. Şöyle diyelim. Mesela bahçedeki top kimin? Şimdi ben kimin kelimesinin bir soru kelimesi olduğunu buldum. Bu soru kelimesinin altını çiziyorum. Bakalım soru zamiri mi değil mi? Nereden anlayacağım? Şuradan. Önce soracağım. Bahçedeki top kimin? Buna verecek bir isim cevabım var mı? Mesela diyebiliyor muyum? Bahçedeki top Ayhan'ın. Cevap verebildim mi? Evet. Ya da şöyle diyebilirim. Bahçedeki top onun. Bu cevabı da verebiliyorsam, bu da bir zamir biliyorsunuz. Onun kişi zamiri. Bir isim veya zamirle bu soruya cevap verebiliyorsam anlıyorum ki bu bir soru zamiri. Öyleyse bu soru zamiri. <clears throat> Hemen diğer örneğe bakalım. Nerede kalıyorsun? Nerede kalıyorsun? Buna cevap ne derim mesela? Lefkoşa'da kalıyorum. Peki cevap bir isimle verebildim değil mi? Bunun altını önce çizeyim. Peki bir zamirle de cevap verebilir miyim? Şöyle diyebilir miyim? Orada kalıyorum. Bu şekilde de cevap verebildiğime göre soruya hem isimle hem bir zamirle cevap verebiliyorsam herhangi biriyle, o zaman bu da nedir? Bir soru zamiri. Peki öğretmenim sizin gibi her defasında hem bir zamir hem bir isim cevabı vermek zorunda mıyım? Hayır. Ben ikisine de öğrenmeniz açısından söylüyorum. Birine de cevap verseniz yeterli olur. Buraya bakıyorum, hangisinden yemek istersin? Şimdi buradaki zaten soru kelimesi belli değil mi çocuklar? Eğer bir şey bulacaksam bu kelimede bulacağım. Yani yemek bir soru kelimesi olmadığı için veya istemek soru kelimesi olmadığı için onlarla ilgilenmiyorum. O yüzden bunu seçtim. Şimdi diyorum ki <clears throat> hangisinden yemek istersin? Cevap veriyorum mesela buna. Pilavdan yemek isterim. Pilav bir isim olduğuna göre pilavdan dediğim zaman evet bu bir soru zamiri diyebilirim. Bunun yerine bir de cevap olarak hangisinden yemek istersine cevap da diyorum ki bundan yemek isterim. Bundan da bir işaret zamiri olacağı için yine bunu soru zamiri olarak kabul ediyorum.
Geldim diğer cümleme. Arkadaşın neyi arıyor? Soru kelimesi nedir? Buldunuz. Neyi? Değil mi? Neyi arıyor? Arkadaşın silgisini arıyor örneğin. Silgi getirebilir miyim? Evet. Arkadaşın kitabını arıyor. Cevabı da verebilirim. Arkadaşım işte cüzdanını arıyor, parasını arıyor diye cevap verebilirim. Yani neyi kelimesinin yerine birçok isim getirebiliyorum. Öyleyse bu da soru zamiri. Arkadaşım şunu arıyor da diye cevaplayabilirim. Yine bir zamirle de. O zaman yine olur. Hemen bunu da yazalım. Soru zamiri. Son olarak sinemaya kimlerle gideceksin? Tabii ki buradaki önce yapacağım nedir? Soru kelimesinin altını çizmek. Çizdim. Ve buna cevap veriyorum. Sinemaya kimlerle gideceksin? Sinemaya Fatihlerle gideceğim. Sinemaya Hüseyin ve Cem'le birlikte gideceğim. Örneğini verdiğimde isim getirebiliyor muyum? Bu soru cümlesine isimle cevap verebiliyor muyum daha doğrusu? Evet, cevap verebildim. Öyleyse bu da bir soru zamiri. Buna aynı zamanda şöyle de cevap verebilirim. Sinemaya kimlerle gideceksin? Sinemaya onlarla gideceğim diye cevap verebiliriz. Şimdi toparlayalım. Bir kere zamirler ismin yerine geçecekti. Evet. Soru zamirlerine ne dedik? İsmin yerini soru yoluyla alacak. Biz demek ki birinci kuralımız şu çocuklar. Şimdi bu tür sorular zamirlerle bir paragrafta gelir, bir cümle olarak gelebilir, bir okuma parçasında gelebilir. O zaman tek tek cümlelerimizi inceliyoruz. Cümlelerde neye bakıyoruz? Soru zamirini arıyorsam bir cümledeki soru kelimelerini önce buluyorum, altını çiziyorum. Sonra o soru kelimesine bir isimle veya bir zamirle cevap bulabiliyor muyum, verebiliyor muyum? Eğer cevap verebiliyorsam o soru kelimesi benim için bir soru zamiridir. Bunu üstüne basa basa tekrarlıyorum. Eğer ki soru kelimesine, bulduğum soru kelimesine bir isimle veya bir zamirle, başka bir zamirle cevap verebiliyorsam o soru zamiridir. Şimdilik soru zamirleri ve belgisiz zamirleri tamamladığımızı düşünüyorum. Bu videoyu burada bitireceğim. Bundan sonra bir videoda da size kısa kısa paragraflar yazacağım tahtamın sığdığı kadar. Orada bütün zamir çeşitlerini birlikte bulacağız çocuklar. Hani dediğim gibi genelde sorular o şekilde gelir. Bir örnek çalışmasını, yani zamirlerin bir genel değerlendirmesini yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.